Arsa değil, halkıyla birlikte Samsun'dur. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mustafa Demir göreve geldiği günden bu yana maalesef Samsun halkının yaşamını kolaylaştıracak, daha da derinleşen yoksulluğa karşı halkı koruyacak ve huzurla bir arada sosyalleşmesini sağlayacak kamusal çalışmalar yapmamış, her yıl sayısı giderek artan meteorolojik afetlere karşı kentin direncini artırmak yerine sadece beton, asfalt ve inşaat rantından ibaret bir yönetim sergilemiştir. Kendisinden önce kente kazandırılan yeşil alanları ve sosyalleşme alanlarını da ticarileştiren ve tarım alanlarımızı imara açan rant projelerinden başka hiçbir çabası olmamıştır. Ticarileştirilen yeşil alanlara, tarım alanlarına, meralara örnek olarak kent yönetim merkezi, toplu ulaşım transfer merkezi, sanayi alanı, sebze meyve hali gibi isimler konulması da toplumsal algı yönetiminden başka bir şey değildir. Ve bu projelerin her biri hakkında mahkemeler tarafından verilmiş yürütmeyi durdurma kararları ve devam eden davalar olmasına rağmen her mahkeme kararından sonra projeler üzerinde yapılan küçük değişikliklerle hülle yapılarak hukuk süreçleri işlemez hale getirilmeye çalışılması hukuk tanımazlıkta Sayın Başkan'ın genel alışkanlığı olmuştur. Şimdi Sayın Başkan kendisine biat eden meclis üyeleriyle birlikte bunlara bir yenisini Körfez Marina'da turizm tesis alanı adıyla eklemek istiyor. Samsun halkına ait olan Kurupelit itfaiye alanı, düğün salonu ve halı saha bölgesi iki kez mahkeme kararıyla reddedilmesine rağmen plan tadilatı görünümlü hülle ile hukukun arkasından dolanılarak satılmaya çalışılıyor. Kıyılar halkın malıdır, satılamaz. Sayın Mustafa Demir, geçmişten Samsun halkına kalan kamusal alanları iktidarınızı sürdürebilmek ve şirketlere sermaye aktarmak için adeta miras yedi gibi kullanamazsınız, satamazsınız. Kurupelit Marina'da satılmak istenen alan, elde nadir kalan Samsunluların, hatta Orta Karadeniz bölgesinin en değerli sosyal ve kamusal yaşam alanlarından biridir. Bu yönüyle satılmak istenen bir arsa değil, halkıyla birlikte bizatihi Samsun'un kendisidir. Samsun'u yöneten siyasi anlayışın yıllardır kentimize yaptıkları bundan sonra da yapacaklarının teminatı ise şayet doğal varlıklarımızın zarara uğratılması, kirletilmesi, talana açılması, satılması, kiralanması, ticarileştirilmesi de artarak devam edecek demektir. Çünkü kentin ve ülkenin hazinesini boşalttılar, ellerinde doğal ve kültürel varlıklarımızın dışında paraya çevirebilecekleri hiçbir değer kalmadı.
Körfez Marina'nın en değerli yeşil alanının satışı en çok buradan ücretsiz faydalanan dar gelirli kent halkını etkilediği için doğrudan siyasi bir konudur. Dolayısıyla burada yürütülen mücadele de siyasi ve sınıfsal bir mücadeledir. Bu mücadelenin iki tarafı vardır. Taraflardan biri kamu alanını şirketlere peşkeş çeken Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı ve ona destek veren meclis üyeleri ise diğer tarafta da halka ait olanı korumak ve halkın kullanımına sunmak üzere Samsun halkının yanında saf tutan herkestir. Dolayısıyla bu eylem ve bu karşı duruş sadece Kurupelit mevzisinin savunulması değil, topyekün Samsun'un savunulmasıdır. Uzun süredir Körfez Marina'yı savunmak için lokal bir mücadeleyle burada canla başla çalışan arkadaşlarımız var. Ancak sermaye ve yerel yönetim devlet olanaklarıyla birlik olmuşken bu devasa güç karşısında Kurupelit mevzisini savunmak, Marina Dayanışması adıyla mücadele eden bir avuç Samsun sevdalısının tek başına başarabileceği bir mücadele değildir. Şimdi bütün Samsun sevdalılarının, emek örgütlerinin, demokratik kitle örgütlerinin, meslek odalarının amasız, fakatsız birlik olma ve bu mücadeleyi büyütme zamanıdır. Buradan görev süresinin sonuna hızla yaklaşan Sayın Mustafa Demir'i hiç olmazsa görev süresi boyunca sadece bir kez Samsun halkına ve yasalara saygılı bir belediye başkanı olarak tutum almaya davet ediyoruz. Son sözümüzde 28 Temmuz 2023 tarihinde söz konusu satış için hazırlık yapan sermaye sahiplerine: niyetinizden vazgeçin, Samsun halkını karşınıza alırsınız. Saygılarımızla.